Merhaba, Patisserap Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışın vazgeçilmez atıştırmalığı kestane ile birlikte çikolata kaplı kestane şekeri yapacağız. Hemen malzeme listemizi not ettikten sonra yapımına geçiyoruz. Hadi buyurun. Kestane şekerinin yapımına ilk önce kestaneleri çizik atarak başlıyoruz. Bu sayede güzelce içleri de pişecektir. Bu işlemi ben elimde yaptım. Siz isterseniz bir kesme tahtasının üzerinde daha dikkatli bir şekilde yapabilirsiniz. Çizik attığımız kestaneleri güzelce yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içerisine yayıyoruz ve ardından iki yüz derecede tam yarım saat pişiriyoruz. Fırından çıkan ve güzelce kabuklarından soyulabilen kestanelerimizi ilk önce biraz dinlendirelim ki soyma işleminde ellerimizi yakmayalım. Biz kestanelerimizi soyarken bir taraftan da şerbeti hazırlamak için şekeri ve suyu güzelce tencereye koyalım ve kaynatma işlemini başlatalım. Şerbetimiz kaynamaya başladığında artık kestaneleri de ilave edebiliriz. on beş dakika şerbette kaynattığımız kestaneleri artık vanilya şekerini ekleyelim. Ve tam bir ila bir buçuk saat arası kısık ateşte kestanelerimizi pişirmeye devam edelim. Ardından kapağını kapatıp oda ısısında bırakalım ve bir gün dinlendirelim. Bir gün şerbetinin içerisinde beklemiş olan kestane şekerlerimizin altını tekrar açıyoruz ve tekrardan bir, bir saat kadar kısık ateşte kaynatıyoruz. İyicene pişen kestane şekerlerimizi artık rondoya koyup güzelce çekebiliriz.
Rondodaki kestane şekerlerimizi artık petibör bisküvisinde ekleyelim ve onları da güzelce çekelim. Şekil verme işlemine geçmeden önce ellerimizi her seferinde güzelce ıslatıyoruz ki hamur elimize yapışmasın ve bir kaşık yardımıyla güzelce bezeler alıp elimizde yuvarlayıp şekilde de gördüğünüz gibi sonra yassılaştırıp yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsinin üzerine diziyoruz. Kaplama işlemine geçmeden önce hemen buzdolabına kaldıralım. Küçük bir tencerenin içerisinde suyumuzu kaynatıyoruz ve ardından kaynayan suyun üzerine içerisinde çikolatalarımızın olduğu cam bir kaseyi yerleştiriyoruz. Benmari usulü eriteceğimiz çikolatalarda dikkat etmemiz gereken şey cam kasenin suya kesinlikle değmemesi. Eğer değerse aşırı sıcaktan dolayı çikolatalarımız yanabilir. İyice eriyen çikolatamızın içerisine bir kaşık Hindistan cevizi yağı koyuyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hindistan cevizi yağınız yoksa eğer sıvı ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Ve sıra geldi işlemin en zevkli kısmına, yani kestanelerin artık çikolatayla buluşma anına. Bunun için iki çataldan yardım alabiliriz ve bir tepsinin üzerine alüminyum folyo seriyoruz. Ardından çikolatayı güzelce buluyoruz ve tek tek alüminyum folyo serili olan tepsiye yerleştiriyoruz. Bir on beş dakikalığına buzdolabına kaldırıyoruz ve bu arada üzerine serpiştireceğimiz beyaz çikolatalarımızı yine benmari usulü eritiyoruz.
Ve evet, işte gördüğünüz gibi kestane şekerlerimiz, çikolata kaplı kestane şekerlerimiz hazır. Buzdolabındaki bir iki saatte böyle çikolatanın donmasını bekledikten sonra yemeğe hazır. Ee, bu şekilde, yani bu ölçülerde tam yirmi üç adet çıkıyor. Siz ama isterseniz tabii ki daha küçük yapabilirsiniz. O zaman daha fazla çıkacaktır. Tek lokmalık gibi düşünün. Ben biraz daha böyle büyük, hani ele gelecek şekilde seviyorum. Tabii ki dediğim gibi sizin isteğinize bağlı olan bir şey ölçüsü, yani büyüklüğü. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım tarifim ve videom hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.